Herkese merhaba, ben Ercan Uğurlu. Bu videomuzda sizlerle birlikte Xiaomi Redmi Note dokuzu tüm detaylarıyla inceliyorum. Xiaomi kısa bir süre önce yeni Redmi Note dokuz akıllı telefonu ailesini tanıtmıştı hatırlarsanız. Dünya genelinde yüz on milyon üzerinde satış başarısı getiren, e, gösteren Redmi Note e, serisine katılan bu yeni ailenin tüm üyeleri bizlere ulaştı ve sırasıyla incelemelerini gerçekleştiriyoruz. Bugün bu modellerden en özellikli orta sınıf akıllı telefonu Redmi Note dokuzu etraflıca inceliyoruz. Redmi Note dokuz üst sınıf özellikler göstermesiyle orta sınıf akıllı telefonlar arasına büyük hareketlilik katıyor. Tasarımı ve ergonomisiyle de oldukça şık görünen telefon elimde Forest Green adı verilen orman yeşili rengiyle bulunuyor. Fakat dilerseniz siz Redmi Note dokuzu satın alırken gece yarısı grisi ve e, buzul beyazı gibi farklı renk seçenekleriyle de tercih edebiliyorsunuz. Telefonun çevre detayları oldukça güzel. Arka kısımdan kenarlara doğru e, yuvarlatılan kasası ile elde iyi bir dengeli dururken telefon çevre bağlantılarıyla da geniş seçenek sağlıyor bizlere. Redmi Note dokuzda üç nokta beş milimetre kulaklık girişi, kızıl ötesi sensörü üst kenarda, çift sim kart desteği yan tarafta, microSD kartı yine aynı yerde e, ve böylece e, geniş bir depolama alanı sağlanıyor bizlere ve geniş bağlantı seçeneği de sağlanıyor. Alt tarafta bir de U S B C portu yer alıyor. Bu arada Redmi Note dokuzda elbette parmak izi sensörü mevcut. Telefonun hemen arkasındaki kamera setinin altında, altına konumlandırılan parmak izi sensörü gayet hızlı ve akıcı şekilde çalışırken telefonda ayrıca tabii ki yüz tanıma sistemi de var. İsterseniz bunu da açıp kamera yoluyla yüzünüzü tanıtıp hızlı bir şekilde kilidi açabiliyorsunuz. Redmi Note dokuz ekranıyla geniş bir görüntü sağlıyor bizlere. altı nokta elli üç inç büyüklüğünde nokta ekranı da verilen bir ekrana sahip olan telefon bu ekranıyla fazlasıyla güzel bir görüntü üretiyor. I P S L C D panelden oluşan ekran uzun süreli göz konforu için TÜV Rheinland düşük mavi ışık sertifikasına ve kazara sıvı dökülmelerine karşı dayanıklı nano kaplama özelliği de taşıyor. Redmi Note dokuzun ekranı bin seksene iki bin üç yüz kırk piksel çözünürlüğünde ve dört yüz elli nit parlaklık değerine sahip olmasıyla hem iyi seviyede parlaklık hem de yüksek çözünürlük üretebiliyor. Ayrıca e, ekran çerçevelerinin oldukça ince tutulmuş olması kenarlarda e, bu sayede geniş bir görüntü alanı sağlayabiliyor ekran ve öte yandan Corning Gorilla Glass beş ile korunuyor bu ekran. Ekranın üzerinde halihazırda bir koruma filminin yer aldığı bilgisini verelim. Ayrıca güzel bir diğer ayrıntı, telefonun kutu içerisinde de silikon kılıfı mevcut. Bunu da telefonun arkasına takıp telefonu tam korumalı hale getirebiliyorsunuz. Büyük avantaj sağlıyor. Redmi Note dokuz orta sınıfa ait gayet başarılı bir telefon oluyor. MediaTek Helio G seksen beş işlemciden güç sağlayan telefon bu işlemciyi bulunduran dünyanın ilk akıllı telefon olmasıyla da fark yaratıyor. iki adet iki gigahertz frekansında çalışan performans odaklı Cortex A yetmiş beş çekirdeğinden güç sağlayan bu işlemci ayrıca bir nokta sekiz gigahertz frekanslı verimlilik odaklı Cortex A elli beş çekirdeklerini de bulunduruyor. Orta sınıf bir akıllı telefon için gayet güçlü olan bu işlemciyle beraber ise yaklaşık bin megahertz hızında A R M G elli iki M C iki grafik işlemcisi geliyor ve bu sayede Redmi Note dokuz özellikle keyifli bir oyun deneyimi sunabiliyor bizlere. Redmi Note dokuzun RAM kapasitesi üç gigabayt, dahili hafızası ise elimdeki modelde altmış dört gigabayt, ancak isterseniz siz Redmi Note dokuzu yüz yirmi sekiz gigabayt hafıza seçeneğiyle de tercih edebiliyorsunuz. Android on işletim sisteminin çalıştığı Redmi Note dokuz pil performansıyla da iddialı bir model. Telefonu tam beş bin yirmi miliamper kapasitesinde batarya yer alıyor ve bu sayede uzun pil ömrü sağlayabiliyor. Ayrıca on sekiz watt hızlı şarj desteğine sahip olmasıyla da gayet kısa sürede telefonu şarj edebiliyorsunuz. Redmi Note dokuz toplamda beş kameralı bir akıllı telefon oluyor ve kameralarıyla gerçekten de keyifli bir deneyim yaşatıyor. Arka yüzeyde telefonun tam ortasına konumlandırılan dörtlü kamera seti güzel görünürken burada ana kamera kırk sekiz megapiksel ölçüsünde olmasıyla çekeceğiniz fotoğraflarda yüksek çözünürlük imkanı tanıyor. Her türlü ışık ortamında net, ultra yüksek çözünürlüklü fotoğraflar çekebilen Redmi Note dokuz sekiz megapiksel ultra geniş açılı lensi ile etkileyici büyük grup fotoğrafları çekebiliyor. Geniş manzara anlarını yakalayabiliyor. Redmi Note dokuzda ayrıca iki megapiksel makro lens ve iki megapiksel derinlik sensörü de bulunuyor. Bunlar sayesinde bokeh efektli etkileyici yakın plan fotoğrafları çekimleri yapabildiğiniz gibi ayrıca alan derinlikte portre çekimleri de yapabiliyorsunuz. Ee, Redmi Note dokuzda ayrıca ön tarafta da on üç megapiksel şeklinde bir ön kamera mevcut. Burada ekran içine yerleştirilmiş durumda olduğunu görüyoruz. Bu ön kamera ile güzel selfie fotoğrafları çekebiliyorsunuz. Full H D kalitesinde video kaydı da yapabiliyorsunuz. Sonuç olarak değerlendirirsek Redmi Note dokuz orta sınıf akıllı telefonlar için gayet keyifli bir model olmuş. Tasarımıyla güzel görünen, performansıyla iyi sonuç üreten, kamerasıyla ve pil ömrüyle de uzun yıllar ihtiyacınızı karşılayacak olmasıyla rahatlıkla tercih edilebilir diyelim ve burada incelememizi noktalayalım. Ben Ercan Uğurlu. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.